Hakem atışıyla oyun başlayacak tekrardan. Başladık. Suzi. Sinan. Sinan geriye şimdi. Haydi çıkalım. Çıkalım. Çıkıyoruz, çıkıyoruz, tamam. Mete Mimaroğlu. Mateş Hanusek. Adem. Ne diyeyim ki abi? Bravo sana be Adem. Bravo sana be Adem. Yürü Mete yürü. Mete ortaya. Top çıktı, taç. Adem. Yerden denemeyelim artık ya. Korner. Hadi be, hadi be. İyi orta gol getirir, haydi. Pendikspor 2, Karagümrük 0. Gençlerbirliği 0, Sakaryaspor 0. Mete Ağa korneri kullanacak. Mimarın oğlu yaptı ortayı. Sinan! Popa! Tamamladı golü. Gençlerbirliği 1-0 öne geçiyor. Popa atıyor 39. dakika. Popa atıyor golü. 39. dakika. Gençlerbirliği 1, Sakaryaspor 0. Golü attık. 1-0 öne geçiyoruz. Popa atıyor golü. Popa tamamladı. Skor 1-0. Gençlerbirliği 1-0 önde. Gol anonsu da geliyor şimdi.